Merhabalar GÖNEN Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine bahar arazisi geldi bize, hoş geldi. Bir tarla çekimi için de biz de buraya geldik. Ee, bin dokuz yüz otuz yedi metrekare bir tarlanın tanıtımı için geldik. Gönen'e altı kilometre mesafede yolu var. Güney cepheli. Çok güzel, küçük fiyatlarla bu tarlamız bakalım kime nasip olacak. Çiçeklerimizi de koparttık. Güllerimizi de aldık. Papatyamızı da aldık. Mis kokulu. Güney cepheli bu tarlamız bakalım kime nasip olacak değerli takipçilerimiz. Tarlamız buğday ekili şu anda. Buğday ekili olduğu için biz hemen anlıktan çekim yapıyoruz. Burası yolun sınırları. Bir metre bir kot farkı var yoldan. Yine üst taraflarımızda farklı tarlalar var. İşte büyük fabrikalar var. Hayvan tarımla uğraşan depoları mevcut. Meyve bahçeleri mevcut. iki üç tarla ilerisinde yüksek gerilim hattı geçiyor. Tarlamızın üzerinde değil. Tarlamıza yüz metre mesafede elektrik geçmekte. Güney cepheli bir yerimiz. Hemen şu arkamızda gördüğünüz meşeler sınırımız. Bir kıyı bucak ufak bir üstünden bir tanıtımımızı yapalım. Evet, yerimiz burası değerli takipçilerimiz. Hava çok güzel, sıcak. Evet, buğdayların da ihtiyacı var. Yağmurdan sonra güneşin açması çok sevindirici. Evet, karşımız e, Gönen. Gönen manzaralı diyebiliriz. Karşısı Sebepli, Fındıklı, Dağ Ilıcası güzergahı. Çok hava sıcak olduğu için bu şekilde sisi çıkıyor. Karşı taraflarımız seralar. Büyük büyük seralar yapılmış. Yerimiz hemen şu ağaçların sınırı. İçerisinde buğday ekili. bin dokuz yüz otuz yedi metrekare kuru tarım olarak kullanılıyor. Gönen'e yakın yatırımlık bir tarlamız. Bakalım kime nasip olacak. Fiyatımız iç açıklamalarda var. Telefon numarası mevcut. WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Eğer sizin de bir yeriniz, tarlanız, villanız var ise GÖNEN Güçlü Emlak aracılığıyla satabilirsiniz. Bakalım bu yatırımlık tarlamız hayırlısıyla kime nasip olacak.
Evet değerli takipçilerimiz, bin dokuz yüz otuz yedi metrekare tarlamızın tanıtımını yaptık. Bakalım kime nasip olacak. Değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Yatırımda kalın, Güçlü Emlak'ta kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.